Merhaba, sizin için seçtiğimiz kaynakları birlikte ele aldığımız bu sohbete hoş geldiniz. Bugün Karl Marx'ın iyi toplum vizyonuna odaklanıyoruz. Özellikle de insanın gelişimi ve refahı konusundaki belki de hani sıkça yanlış anlaşılan fikirlerine. Önümüzdeki temel materyal Jacobin dergisinde Jan Kandiyali tarafından yazılmış bir makale. Marx'ın vizyonundaki o çok önemli ama bazen gözden kaçan sosyal boyutunu öne çıkarıyor bu yazı.
Evet, özellikle de G.A. Cohen gibi etkili bir ismin yorumuna ciddi bir meydan okuma var orada.
Kesinlikle. Bizim buradaki amacımız da tam olarak bu. Farklı yorumu anlamak. Yani Marx'a göre insanın tam anlamıyla gelişmesi neden başkalarının ihtiyaçlarını karşılamakla bu kadar iç içe?
Ve bu bakış açısı Marx hakkında sıkça duyduğumuz bazı varsayımlardan nasıl ayrılıyor?
Aynen öyle. Hani o sınırsız bolluk ya da iş bölümünün tamamen yok olması gibi fikirler. Gelin bu konuya biraz deşelim. Bakalım. Makalenin çıkış noktası aslında çok temel bir soru değil mi? Sol düşünce sadece mevcut sistemi eleştirmekle mi kalmalı?
Yoksa yerine ne koymak istediğine dair pozitif bir vizyon da sunmalı mı? Bu hep tartışılan bir konu.
Yani sadece neye karşı olduğumuzu değil, neyi arzuladığımızı da netleştirmek önemli sanki.
Elbette. Marx meşhur bir şekilde geleceğin mutfakları için yemek tarifleri yazmadığını söylüyor, evet.
Ama işte G.A. Cohen'ın da çok yerinde söylediği gibi tarifler olmadan sevdiğimiz yemeklere ulaşamayız.
Doğru. Yani bir yol haritasına, bir vizyona ihtiyaç var kaçınılmaz olarak.
Ama tam da burada işler biraz karışıyor sanki.
Evet, Marx'ın vizyonu sıklıkla eleştiriliyor.
Evet, gerçekçi olmayan bir bolluk varsaydığı söyleniyor. Herkesin her işi yapabileceğini düşündüğü, iş bölümü gibi gerçekleri göz ardı ettiği iddia ediliyor.
İşte Kandiyali'nin makalesi tam da burada devreye giriyor ve diyor ki, durun bir dakika.
Belki de bu eleştiriler Marx'a değil de onun belirli bir yorumuna yöneliktir.
Aynen öyle. Bu eleştirilerin kaynağını anlamak için G.A. Cohen yorumuna bakmak şart.
Evet, Cohen önemli bir isim. Kimdir? Biraz açabilir misiniz?
Tabii. Cohen, analitik Marksizm dediğimiz akımın kurucu figürlerinden. Çok saygın bir siyaset filozofu. Bu akım, Marksist kavramları hani o analitik felsefenin titiz mantıksal analizleriyle, net tanımlarıyla ele almasıyla biliniyor.
Anladım. Yani onun Marx yorumu bu yüzden mi bu kadar etkili oldu?
Kesinlikle. Hem Marksizm tartışmalarını hem de genel siyaset felsefesini özellikle 20. yüzyıl sonlarında derinden etkilemiş bir düşünür.
Peki, Cohen, Marx'ın komünizm vizyonunu nasıl okuyor? Ana hatları neler?
Cohen'e göre komünizmin nihai hedefi en büyük iyiliği bireyin kendini gerçekleştirmesi.
Bu noktada Kandiyali ile bir anlaşmazlık yok gibi sanki.
Temelde yok aslında. Ama ayrışma bu kendini gerçekleştirmenin nasıl anlaşıldığında başlıyor.
Cohen bunu oldukça bireyselci bir çerçevede yorumluyor.
Bireyselci derken?
Yani odak noktası bireyin kendi benzersiz yeteneklerini sınırsızca ve özgürce geliştirmesi. Başkaları için bir şey yapmak ikincil kalıyor.
Peki ya sosyal boyut? Toplum nerede burada?
Bir sosyal boyut var tabii ki. İnsanlar başkalarının ürettiklerine ihtiyaç duyuyor sonuçta. Ama bu Cohen'e göre oldukça zayıf bir sosyallik bağı. Yani başkaları için bir şeyler üretmek bu yorumda kendini gerçekleştirmenin asli, merkezi bir parçası değil.
Yani ihtiyacımız olan her şey, diyelim ki gökten yağsa, başkalarına hiç ihtiyaç duymasak.
Evet. Cohen'in Marx yorumuna göre o zaman kaybedilen temel bir değer olmazdı. Kendini gerçekleştirme yine devam ederdi. Cohen bunu ilginç bir caz orkestrası benzetmesiyle anlatıyor.
Caz orkestrası mı? Nasıl yani?
Şöyle düşünün, her müzisyen öncelikle kendi müzikal tatminini, kendi ustalığını sergilemeyi hedefliyor. Kendi solosuyla parlamak istiyor. Diğerlerinin ne yaptığı veya grubun genel uyumu bunlar ikincil planda kalıyor.
Ama cazda uyum önemlidir genelde.
İşte ironi de burada. Kendi tatminine ancak diğerleri de kendi tatminlerini sağladığında, yani herkes kendi partisyonunu iyi çaldığında ulaşabiliyor. Sonuçta ortaya uyumlu güzel bir müzik çıkıyor belki ama bu uyum ortak bir amaçtan çok herkesin kendi bireysel çıkarını takip etmesinin bir yan ürünü gibi.
Anlıyorum, herkes kendi için çalıyor ama sonuçta bir harmoni doğuyor.
Aynen. Cohen'e göre Marx'ın komünizmi de biraz böyle. Bireysel tatminlerin tesadüfi bir uyumu var ama kimsenin diğerinin tatminini aktif olarak gözetme gibi bir derdi veya sorumluluğu yok.
Oldukça birey odaklı bir tablo, gerçekten. Peki Cohen'in yorumladığı bu toplum, hani herkesin kendi keyfine göre üretip ortak bir havuzdan istediğini aldığı bu yapı pratikte nasıl işleyebilir ki?
İşte bu çok kritik bir soru.
Yani herkes sadece en keyif aldığı işi yaparsa toplumun temel ihtiyaçları nasıl karşılanacak? Kimsenin yapmak istemeyeceği ama zorunlu olan işler?
Kaynak dağıtımı meselesi var bir de.
Aynen, adalet nasıl sağlanacak? İşte Cohen tam bu noktada Marx'ın bu zorlu soruları aşmak için bir tür teknolojik joker kullandığını öne sürüyor.
Teknolojik joker mi? O ne demek?
Şöyle diyor, Marx sınırsız bolluk, kendi deyimiyle plenary abundance varsayımıyla bu sorunları aşıyor. Yani Cohen'e göre Marx bu muazzam bolluk sayesinde işin koordinasyonu, kıtlık, çıkar çatışmaları gibi sorunların kendiliğinden çözüleceğini varsayıyor.
Hatta ekonomik adalet ve devlet gibi bir otorite ihtiyacının da ortadan kalkacağını düşünüyor.
Eğer herkese yetecek kadar, hatta fazlasıyla varsa, paylaşım veya kimin neyi yapacağı kavgası anlamsızlaşır, diyor özetle.
Fakat işin ilginç yanı şu ki, Cohen'in kendisi bile Marx'a atfettiği bu sınırsız bolluk fikrini sonradan ciddi şekilde eleştiriyor.
Öyle mi? Kendi yorumunu mu eleştiriyor yani?
Bir bakıma evet. Ve Kandiyali de bu eleştirilere katılıyor tabii. Cohen'in temel itirazı bu fikrin ekolojik gerçekleri, gezegenin sınırlarını tamamen göz ardı etmesi.
Yani günümüz gerçekleriyle pek bağdaşmıyor. Peki ne öneriyor Cohen bunun yerine?
Cohen, sosyalistlere Marx'ın bu teknolojik ütopyacılığını bırakmalarını öneriyor. Bunun yerine daha ahlaki bir sosyalizm modelini benimsemelerini tavsiye ediyor. Bu modelde sınırsız bolluk varsayımı yok. Onun yerine herkesin topluma en faydalı olacağı işi yapma görevine dayalı bir sistem öngörülüyor.
Görev temelli bir sistem. Yani teknolojik ütopyacılıktan insan doğasının fedakarlığına dayalı başka bir tür ütopyacılığa geçiş gibi mi?
Evet, Kandiyali'nin yorumu da biraz bu yönde. Cohen adeta bir ütopyadan diğerine savruluyor gibi. İşte Kandiyali'nin makalesindeki kilit nokta tam da burası aslında. Diyor ki, evet, Cohen'in eleştirileri haklı. Ekolojik sorunlar, bolluk varsayımının gerçek dışılığı, bunlar doğru.
Ama
Yorumuna yöneltilmeli.
Ha, yani sorun Marx'ta değil, Cohen'in okumasında diyorsunuz.
Kandiyali tam olarak bunu iddia ediyor. Marx'ın metinlerinde, özellikle de gençlik dönemi yazılarında, mesela 1844 el yazmalarında veya James Mill üzerine notlarında, Cohen'in bu sorunlu yorumuna takılmayan, çok daha çekici ve günümüzde daha alakalı alternatif bir vizyonun bulunduğunu savunuyor.
Ah, işte burası gerçekten çok ilginç geldi bana. Yani onca eleştiri aslında yanlış hedefe yönelmiş olabilir. Peki nedir bu alternatif yorum?
Evet, işin heyecanlı kısmı burası.
Kandiyali, Cohen'in o bireyselci okumasına karşı ne öneriyor? Özellikle Marx'ın o James Mill üzerine yorumlar metnine dayanarak. Bu alternatif anlayışı belki birlikte gelişmek olarak adlandırabilir miyiz? Kulağa hoş geliyor.
Güzel bir tabir, evet. Temel fikir şu, insanlar, evet, kendi yeteneklerini kullanarak ve geliştirerek kendilerini gerçekleştirirler. Bu doğru ama bu tek başına yeterli değil.
Eksik olan ne peki?
Asıl tatmin ve tam gelişme, bu yetenekleri başkalarının gelişimleri için ihtiyaç duydukları mal ve hizmetleri üretmek amacıyla kullandığımızda ortaya çıkıyor.
Yani eylemlerimizin bir başkasının iyiliğine hizmet etmesi, kendi potansiyelimizi gerçekleştirmenin ayrılmaz bir parçası haline geliyor, öyle mi?
Tam olarak öyle. Kendi gelişimimiz başkalarının gelişimiyle doğrudan bağlantılı hale geliyor.
Peki o caz orkestrası benzetmesine dönersek, bu yoruma göre durum nasıl değişir?
Orada da fark belirginleşiyor.
Müzisyenin tatmini sadece kendi virtüözitesinden, kendi tekniğinden gelmiyor. Hatta asıl olarak o yeteneği diğer müzisyenlerin de parlamasına olanak tanıyacak şekilde kullanmaktan.
Ve dinleyicinin ruhuna dokunan ortak bir eser yaratmaya katkıda bulunmaktan geliyor.
Aynen öyle. Birlikte çalmanın, başkaları için çalmanın getirdiği özel bir tatmin var bu yorumda. Sadece kendin için değil. Bu birlikte gelişmek yorumunun sonuçları gerçekten kayda değer. Çünkü Marx'a yöneltilen o bildik eleştirilerin birçoğunu farklı bir ışıkta görmemizi sağlıyor.
Ne gibi sonuçlar mesela?
Üç önemli çıkarıma bakalım isterseniz. Birincisi, bu vizyon, Cohen'in iddia ettiği gibi sınırsız bir bolluğa dayanmak zorunda değil.
Neden peki? Bu önemli bir fark.
Çünkü kendini gerçekleştirme tam da başkalarının ihtiyaçlarını çalışma yoluyla karşılamayı içeriyor. Eğer herkesin her ihtiyacı sihirli bir şekilde hani hiç çaba sarf etmeden karşılansaydı, o gökten yiyecek yağması örneğindeki gibi, bu aslında kendini gerçekleştirme sürecini baltalardı.
Nasıl yani? Bolluk kötü bir şey mi olurdu?
Şöyle düşünün, üretici emeğinin bir başkasının ihtiyacını giderdiğini görmenin o özgün tatminini yaşayamazdı. Emeğinin bir anlamı kalmazdı belki de.
Anladım. Üretmenin kendisi, başkasına faydalı olmanın kendisi bir tatmin kaynağı.
Kesinlikle. Bu vizyonun gerektirdiği şey sınırsız bolluk değil. Daha çok emeği salt bir hayatta kalma mücadelesi olmaktan çıkaracak, insanların çeşitli yeteneklerini sergilemesine ve çeşitli ihtiyaçların karşılanmasına olanak tanıyacak yeterli bir teknolojik ve toplumsal gelişmişlik düzeyi. Bolluk değil, yeterlilik ve imkan. İkincisi ve bu da çok çarpıcı bence, bu vizyon iş bölümünün ortadan kaldırılmasını değil, tam tersine iş bölümünün varlığını gerekli kılar.
Bu da yaygın kanının tersi. Marx hep iş bölümüne karşı olarak bilinir genelde.
Evet, ama Kandiyali burada önemli bir ayrım yapıyor. Eğer amacımız başkalarının çeşitli ihtiyaçlarını karşılamaksa, sağlık, eğitim, barınma, sanat, gıda ve o zaman bu farklı ihtiyaçlara yönelik farklı uzmanlıkların gelişmesi ve bu uzmanlıkların bir şekilde koordine edilmesi gerekir, değil mi?
Mantıklı. Herkes her işi yapamaz zaten.
İşte bu yüzden herkesin her işi yaptığı bir durum, ihtiyaçların etkin bir şekilde karşılanmasını engellerdi. Verimsiz olurdu. Dolayısıyla iş bölümü bu yoruma göre ortadan kaldırılması gereken mutlak bir kötülük değil.
Aksine.
Aksine karşılıklı bağımlılık ve birlikte gelişmenin bir aracı haline gelebilir. Tabii ki mevcut yabancılaştırıcı iş bölümünden farklı, daha insani bir iş bölümü kastediliyor burada.
Üçüncüsü ise günümüzde sıkça duyduğumuz o iş sonrası toplum, post-work society fikrine dair düşündürücü bir bakış açısı sunuyor.
Evet, çalışmanın tamamen ortadan kalkacağı bir gelecek hayali.
Eğer insanın gelişimi, yeteneklerini başkalarının ihtiyaçlarını karşılayarak kullanmasını içeriyorsa, o zaman çalışmanın, yani doktorluk yapmanın, bina inşa etmenin, öğretmenlik yapmanın ya da evet, caz çalmanın tamamen gereksiz hale geldiği bir dünya.
Belki de o kadar arzu edilir bir hedef olmayabilir mi diyorsunuz?
Aynen. Bu vizyona göre böyle bir durum insan refahı için bir zirve noktası değil, aksine insanın gelişiminin temel bir boyutunun, yani anlamlı bir faaliyetin körelmesi anlamına gelebilir.
Yani çalışma sadece para kazanma aracı değil, anlamlı bir hayatın parçası olarak görülüyor.
Evet, başkalarına katkı sunarak kendini gerçekleştirme faaliyeti olarak.
Bu yorumun işaret ettiği insan doğası anlayışı da alıştığımızdan oldukça farklı o zaman, değil mi?
Kesinlikle.
Hani o ders kitaplarındaki sadece kendi çıkarını düşünen, rasyonel hesaplar yapan Homo economicus yani ekonomik insan modeli bu tabloya pek uymuyor sanki.
Hiç uymuyor. Bu yorum o modeli reddediyor aslında.
Ama bu insanların tamamen fedakar melekler olduğu anlamına da gelmiyor sanırım. Yani sürekli başkaları için kendini feda etmekten bahsetmiyoruz burada.
Çok doğru bir nokta. Marx'ın kendi ifadesiyle komünizm, bencilliğin aşkla bezenmiş karşıtı değil.
Yani mesele saf bir özveri veya fedakarlık değil.
Değil. Daha ziyade kendi potansiyelimize tam da başkalarının ihtiyaçlarını karşılamaya yardımcı olarak gerçekleştirdiğimiz bir durum söz konusu.
Kendi gelişimimizle başkalarının gelişimi arasında bir çatışma yok yani.
Aksine bir tür uyum ve karşılıklı destek ilişkisi öngörülüyor. Başkasının iyiliği dolaylı olarak kendi iyiliğimiz haline geliyor. Çünkü bizim kendimizi gerçekleştirmemizin yolu oradan geçiyor.
Anladım. Basit bir bencillik veya basit bir fedakarlık ikileminin ötesinde bir düşünce bu. Peki tüm bu yorum farkı neden önemli? Yani Cohen'in yorumuyla Kandiyali'nin yorumu arasındaki bu ayrım Marx'ı anlamak açısından bize ne katıyor? Neden bu kadar üzerinde durduk?
Bence önemi büyük. Çünkü Kandiyali'nin yorumu, Marx'ı sıkça ilişkilendirildiği o çerçeveden, hani Cohen'in de eleştirdiği, ekolojik olarak naif, aşırı bireyselci ve sınırsız bolluğa dayalı ütopya çerçevesinden çıkarıyor.
Daha ayakları yere basan bir Marx sunuyor.
Evet, onun yerine Marx'ın vizyonunu çalışmanın, yani başkalarının ihtiyaçlarını karşılamanın insanın gelişimi için merkezi bir role sahip olduğu, Toplumsal bağlara ve karşılıklı bağımlılığa dayalı, daha gerçekçi ve belki de daha insani bir model olarak yeniden kuruyor.
Bu hem Cohen'in sorunlu bulduğu Marx yorumuna bir alternatif,
Hem de Cohen'in bu sorunlara çözüm olarak önerdiği o görev temelli, ahlaki sosyalizm fikrine bir alternatif sunuyor bize. Hem bireysel potansiyelin özgürce gelişmesine hem de toplumsal dayanışmaya aynı anda değer veren, günümüzün sorunlarıyla daha fazla konuşabilecek bir Marx portresi sunuyor diyebiliriz.
Anladım. Çok net oldu. Özetle Kandiyali'nin bu okuması bize diyor ki Marx'ın iyi toplum vizyonunun temelinde sıkça varsayılan o sınırsız bolluk veya radikal bireycilik değil, aksine insanın kendini ancak başkalarının ihtiyaçlarını karşılayarak, onlarla birlikte gelişerek tam anlamıyla gerçekleştirebileceği fikri yatıyor.
Aksine, yani insanın gelişimi doğası gereği sosyal bir süreç, kaçınılmaz olarak.
Peki tüm bunlar dinleyicilerimiz için ne ifade ediyor olabilir? Bu fikirler günlük hayatımızla, işimizle, toplumsal ilişkilerimizle nasıl bir bağlantı kuruyor acaba?
Size üzerinde düşünebileceğiniz bir son soru bırakalım belki de. Bu birlikte gelişmek fikri, günümüzde sıkça konuştuğumuz iş tatmini, anlamlı iş arayışı, topluma katkı sağlama arzusu veya gönüllülük gibi kavramları nasıl yeniden düşünmemize yol açabilir? Şöyle bir düşünün, yaptığınız işlerde veya gönüllü faaliyetlerinizde başkalarının ihtiyaçlarını karşılamanın sizin kişisel tatmininiz ve gelişiminizdeki rolünü hiç bu açıdan, yani kendi potansiyelinizi gerçekleştirmenin bir yolu olarak değerlendirdiniz mi? Belki de Marx'ın bu yorumu bu tür deneyimlere farklı bir derinlik katabilir.
Kaynaklarımıza yaptığımız bu derinlemesine yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler.